Altın her zaman çok değerli bir madendir. Kirlenmesi, ezilmesi onun değerinden bir şey eksiltmez. Tıpkı müminler gibi. Nasıl yani diyenlere Peygamber Efendimizin şu hadisi şerifini hatırlatalım. Muhammed'in canı elinde olan Allah'a yemin olsun ki mümin altın parçasına benzer. Sahibi ona körükle üflese bile değişmez ve azalmaz. Başka bir hadis-i şerifte de mümin yeşil ekine benzer. Rüzgar ile eğilir fakat yıkılmaz. Rüzgar sakinleştiğinde yine doğrulur. İşte mümin de böyledir. O da bela ve musibetler sebebiyle eğilir fakat yıkılmaz. Arkadaşlar, bizler de çoğu zaman günahlarla kirleniyoruz. Ahireti unutup dünyaya gaflet ile dalıyoruz. Ama elhamdülillah bu halimizden de rahatsız da oluyoruz. Bu bizim mümin olduğumuza işarettir aslında. Günahlarımıza tevbe edip bu gaflet halinden kurtulmaya, Allah'ın razı olacağı bir şekilde hayatımızı idame etmeye çalışmak da gerekir. Bunu yapmak için de Allah Azimüşşan önümüze çeşitli fırsatlar koyar. Bunlardan biri de mübarek 3 aylardır. Bu mübarek aylarda bol bol tövbe istiğfar etmek, kötü çevre, arkadaş ve amellerimizden kurtulmak ve salih amellerimizi çoğaltmak için ekstra bir çaba göstermek gerekir. Aksi takdirde kaçırdığımız bu fırsatlar bir daha geri gelmeyebilir. Konuyu Peygamber Efendimizin duasıyla bitirelim. Ya Rabbi, Recep ve Şaban'ı bizler için mübarek kıl ve bizi Ramazan'a eriştir.